Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşım Göktürk'le e, Dusty, Roblox Dusty Trip oynayacağız. Videomuza geç, geçmeden önce şu kedi uğruna videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, arkadaşımı çağırdım bu sefer. Bu videoda. Neredesin lan? Dur söyleyeyim de fare gibi dolaşmasın. Kanka. Başladı. Kanka başladı. Video. Evet, bozmuşsun buraya. Tamam ak. Tamam, sabit kal. Oo. Bunu niye böyle yaptın? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Ne yaptın? Kanka sen <laughs> buraya sokmuşsun buranın içine. Al. Çok mu çıkarmak istiyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza çıkıyoruz. Ek, ya yani bu kadar. Bilmem. Kanka sürsene. Kanka sür. Kalk ben süreceğim. Kalk ben süreceğim. Anladım. Hadi. Benzin bitiyor. Hadi. Binelim şöyle. Neredesin lan sen? Tavanda galiba. Bin bin. Bin. Yine sen neyi kırdın ya? Neyi kırdın? Ha.
Hadi hadi. Acaba neden gitmiyor? Kedi posteri. Ne yapıyorsun kanka? Kedi posteri yüzünden gitmiyor. Gidiyor gidiyor şimdi. Gidiyor. Ya. Kapımı niye açıp kapayı yapıyorsun ki? Bin bin. Heh. Ya <laughs> bir de el freni çekiyor ya. Siz. Neyse şöyle basalım arabamızda. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. E, e, siz, sizde de video çekebiliriz isterseniz. YouTube videosu taş. Gördüm ben. Arkadaşlar şu an gidiyorum. Oo, gece oldu. Güneş tutulması nimetlerden biri. Şöyle ışığı açalım. Oturuşa bak. Allah, güneş tutulması değilmiş. En iyi yani git. Böyle gitme. Ev var lan. Ev var. Arkadaşlar bu arada Treasure Room diye denen bir şey vardı. Ama kaldırıldı. Kaldırılmadı da yani yine orada. Ama oradan eşya alsak bile geri çıkamıyoruz. Araba G G olacak galiba. Allah. Saniye. Abi arkadaşlar. Siz de bizim için okuyun. Yardım edin arkadaşlar. Beğenirsiniz düzelir. Tamam mı? Beğenin düzelsin. Bir beğenin bakın nasıl düzelecek. Allah. Bakın biri beğendi işte. Abi saygılar. Abi saygılar. Dalsın ona. Allah. Çikolataymış. Silah zannettim. Ya ne yapıyorsun? Ne kapatıyorsun kapıyı? Gözünü seveyim.
Nerede şu an? En çok şey burada. Dark Bunny git. Dark Bunny. Dark Bunny. <laughs> Camdan bakıyor bir tanesi. Ben de şu farı arayayım bari. Alacak bir şey bulamadım. Neyin farı lan bu? Minibüsün herhalde. Saçma sapan bir şey. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bir, bir like attı. Ne oluyor orada? Bir like attığı için düzeldi. Like atmasanız böyle kalacaktı işte. O like atanın var ya ellerinden öpeyim ben. <laughs> Geliyor yaratık geliyor. Zombi geliyor lan. Al. Bunu vurabiliyor muyum? Olmuyormuş. Allah. Koş. Ya. Arkadaşlar yeniden başlatacağım. Merak etmeyin. La of ya. Arkadaşlar size tavsiyem oyunları İngilizce oynayın diyeceğim de. Arkadaşlar biz yeniden girip bir yeniden başlayalım. Karakterim nasıl bu arada? Michael Jackson. Sen kimsin bu? Durun bir dakika. You. YouTube'dasınız. Selam diyor. Göktürk'ü. Arkadaşım adı Göktürk bu arada. Onu çağırdım. Arkadaşlar bugün oynayamadık. Ee, bu da bugünkü Sonuna gelelim. Kendini beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.